Minecraft ama ağaç craftlanabilir. Ve gidip hemen ağaç bulalım. Oha köy. Bakalım ne craft edebileceğiz. Mesela kömür oluyor mu acaba? Oha oluyor. İçinden ne çıkacak? Oha chest. Ne? Oha. Abi bu ne? Oha. E direkt oyun bitti. Abi elitra verdi ya. Direkt Nether'a gidip oyunu bitirebiliriz. Biraz acıkmışım. Büyülü elmamı yiyeyim. Şaka gibi ya. Abi hayvanlar bana vuruyor, kendileri ölüyor. Oha! Gidip hemen portal bulalım. Bunları minelayalım hemen. Ateş topunu da alalım. Ah sonunda forest. Oha! Geri dönüp Ender gözü bulmamız gerekiyor. Merhaba. Oha! Acaba bunu craftlayabiliyor muyuz? Oha! E, direkt oyunu bitirebiliyoruz. Bakalım kaç vuracağız. Oha, bana vurdu, öldü resmen. Oha, ben vurmadım. Oha! Bana vurarak öldü.